Amed Radyo TV'nin kıymetli izleyenleri, kıymetli dinleyenleri, hepinize iyi akşamlar, merhabalar. Godo Psikoloji'nin katkılarıyla hazırlanan Psikolüzum'un 100. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Yine aynı gün aynı saatte pazartesi gününde 3. sezondayız. Aslında bugün 3. sezonun 15. bölümü, totaldeki 100. bölüm bizim için çok önemli, çok kıymetli. Çünkü 3 sezondur totalde aslında 3 koca yıldır devam ettirdiğimiz, araya depremlerin girdiği, araya pandeminin girdiği, araya bizim bireysel işlerimizin ve problemlerimizin girdiği bir yayın sürecinin sonunda demeyeyim ama olgunlaştığı, artık böyle biraz daha somut hale geldiği bir noktadayız. Mutluyuz da. Bu yayın benim için kıymetli, önemli. Biraz hastayım. İlaçla falan çıktım yine de burada olabilmek için. Geçtiğimiz 2 hafta süresince yoktuk. İlkinde yani 1 Ocak pazartesi günü yılbaşı sebebiyle zaten bir tatildeydik. 8'i için de bir taşınma sürecimiz vardı. Onunla ilgileniyorduk. Bugün 15'i, bugün işlerimiz aslında çok yoğun şekilde devam ediyor ama her şeyi bırakıp buraya gelip bu 100. bölüm için sizlerle birlikte olmak istedim. Bugün konumuz aslında 100 bölümdür ne yapmak istediğimiz, bu programın fikren ve sonrasında nasıl ortaya çıktığı, geliştiği, alt bir konu olarak sürdürülebilirliğin ne olduğunu anlatacağız. Sürdürülebilirliğin psikolojik etkilerinin ne olduğunu anlatacağız. Bu tabii kendi içinde çeşitlenecek sürdürülebilirlik ve motivasyon ilişkisi. Hatta kötücül bir örnek olarak sürdürülebilirlik ve işkence ilişkisi üzerine çok küçük birkaç şey anlatmak istiyorum. Bir röportaj vardı. O röportajı okudum gelmeden önce. Aslında konuyla ilgili ya da konunun bu 100 bölümle olan ilişkisini biraz da o röportajdan aldım diyebilirim. Bizim alanın öncülerinden Bilge Uzun hocamız var, Profesör Doktor. Onun bazı demeçleri aslında yer alacak diyebilirim. Program çok dallı budaklı, o yüzden toparlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Başlayalım. Şimdi psikolüzum. Aslında belki kaçıncı defadır oldu bilmiyorum ama isim nereden gelmiş, biz nasıl bu işe başladık tekrardan çok hızlı anlatayım. İlk bu kanala, bu yayına bir konuk olarak gelmiştim. Aslında o gün yine mesleki anlamda bazı şeyleri konuşabilmek için değil de bir yazar kimliğiyle dahil olmuştum. İlk kitabım üzerine bir söyleşi gerçekleştirebilmiştik. Sonrasında program bitiminde işte arkadaki odada oturup konuşurken ederken ya acaba böyle bir içerik olur mu, böyle bir yayın olur mu demişlerdi. Heyecanlanmıştım aslında o günden bugüne çünkü hiç yayın tecrübem yok, medyayla ilgili hiçbir şey bilmem ki 3 sezon olmasına rağmen hala da bilmediğimi her fırsatta dillendiriyorum.
Ama bir noktada en iyi öğrenme stratejilerinden biri de yolda öğrenebilmek ki atalarımız da kervanın yolda düzüleceğine dair kesin kalıntılar ortaya koymuşlar. O zamanlar yüksek lisans süreci devam ettiği için 2 haftada bir, yani 15 günde bir ancak zaman ayırıp gelebiliyordum. Çünkü program hakikaten yorucuydu. Çok çalışmam gerekiyordu. Böyle dosyalarla, kağıtlarla falan geliyordum buraya. İlk bölüme çıktığım zaman pandemi döneminin bireysel anlamdaki yaratıcılığımıza etkisi diye bir konu belirlemiştik birinci bölümde. Hani şu an geri dönüp düşünüyorum, bir insan niye bu kadar zor bir konuyu ilk bölüm olarak seçer? 3-2-1 kayıt denildi, bir merhabalar, iyi geceler falan deyip durmuştum. Zaman içerisinde, yani birinci, ikinci, üçüncü sezon içerisinde arka planda düşünebilmeyi öğrendim ben burada. Bu çok kıymetli benim için çünkü o ara süreçte yüksek lisansı bitirdik, pandemi bitti, işte ikinci sezondan sonra bir deprem oldu, çok uzun süre ara verildi. Yani hayat durdu diyebilirim Diyarbakır çünkü deprem merkezlerinden biriydi. 3,5-4 ay kadar ekranlara çıkamadık. Sonrasında tekrar bu defa deprem üzerine sağaltıcı çalışmalar yapmaya çalıştık. Konuklar aldık. Çok farklı yerlerden, farklı mesleklerden, farklı kimliklerden insanlar geldiler buraya. Ve hala da almaya devam ediyorum aslında ama psikoloji programı olması sebebiyle çok seçici davranmaya çalışıyorum. Örneğin bir siyasetçiyi burada henüz konuk etmedim. Konuk edersem de onunla siyaset psikolojisi konuşabilmekle ilgili bir söz alarak konuk edebileceğim. Yoksa programın o bilimsel çizgisinden ya da bir noktada işte genel geçer kültür çizgisinden çıkmamasını istiyorum. Programın ilk ismi aslında psikolojim değildi, psikelzemdi. Psikolojim çok daha iyi oldu, orası ayrı bir konu. Annemle bir gün bir mutfak masasının etrafında oturup işte bu konuyu anlatırken heyecanlı. Tabii biz başka bir dilde düşünüp başka bir dilde konuşmaya çalışan insanlarız, bölgenin her halkı gibi. Elzem, lazım, lüzum bizde işte gerekli olan şey demek. Ancak psik elzemdeki biz psik olarak kullandığımız zaman insanların bunu psike olarak yorumlayabileceğini, Jungen ekolü baz aldığımızı düşünebileceklerini falan söyledik. Velhasıl ana dilimizle psikoloji kuramları çok uyuşmadı o süre içerisinde. Başlangıcı psiko olan bir kelimeyi kullanmak istememiştim. Çünkü çok standart, çok herkes tarafından bilinen bir şeymiş gibi geliyordu. Ama sonrasında işte birkaç bölüm sonra insanlar artık bilir hale geldiler, artık tanır hale geldiler. En ilginç anlarından biri şu, üniversiteye gittim bir gün derse. Çocuk gelişimi mi, çocuk Okul öncesi öğretmenliğinde derse gittim. Böyle misafir katılımcı gibi. 0-6 yaş grubuyla ilgili işte çocukluk çağı davranışları, velilere neler anlatılabilir? Oranın birinci, ikinci sınıf öğrencilerine aslında mesleki bir içerik, bir fayda sağlamaya çalışıyordum. Üniversite hocalarından birkaçıyla oturuyoruz. Karşı koridordan bir başka hoca geldi başka bölümden. Yürüdü yürüdü böyle parmağıyla böyle beni gösterdi. Psikozülüm dedi. Durdum orada. Adamın hatırlaması güzel, hani doğru yanlış ama ismimi bilmeden programla hatırlaması daha çarpıcıydı. Hocam şey dedim, psikolojim normalde ama haklısınız dedim. Lüzum olmazsa zulüm olacak bizler için. Amaç ilk gündendir çok aynı. Yani amaç bu şehirde konuşulan konulardan artık sıkıldığımın bir patlak vermesi. Artık sürekli siyaset konuşmaktan, ekonomi konuşmaktan, spor konuşmaktan bıkmış haldeyiz. Biraz da sanat konuşalım, kültür konuşalım, psikoloji konuşalım. Bu aslında bölgenin en uzun soluklu ruh sağlığı programı oldu. Başladığım zaman bu kadar uzayabileceğini tahmin ediyor muydum derseniz hayır, tahmin etmiyordum. Açık söyleyeyim, birkaç bölüm sonra otururuz. Genel yayın yönetmeni ya Haydar'cığım iyisin, hoşsun ama bu daha devam edemez falan diyecek diye tahmin ediyordum. Ama zaman içerisinde şunu anladım ki sadece gidip bilgisayar üzerinde konular çalışmayla, işte YÖKTEZ'den, Google Scholar'dan tezler, doktora tezleri, yüksek lisans çalışmaları falan incelemeyle olmuyormuş. Bir de bunu gelip anlatabilmek gerekiyormuş. Bir de bunu bir sahneye çıktığımızda paylaşabilmek gerekiyormuş. Belki işte psikoloji alanında en yetkin, en donanımlı insan biz değiliz ama anlatıcılık konusunda hayli yol aldığımız belki 100. bölüm itibariyle bizler için bir kanıt niteliğinde. Sağ olsunlar zaten düşünmüşler, böyle bir plaket de takdim etmişler. Şimdi konuyu artık yavaş yavaş toparlamaya çalışacağım. Bugünkü konumuz sürdürülebilirlik. Sürdürme, seyir, seyyara, işte Arapça kökenli bir kelimeden türemiş. Devam eden, idame edilen, aslında belli bir davranışı, belli bir duyguyu, belli bir tutumu, belli aralıklarla tekrar ede ede süre gelen hale getirebilmek, sürdürebilmek yani tanım aslında çok basit. Ama bu sürdürülebilirlik birçok noktada aslında damladıkça ya da devam ettikçe zorlaşan bir tanım. Bir şeyi ilk kez yaşadığımız zaman bazen çok ciddi hasar almayabiliyoruz, iyi ya da kötü. Ama bu durum daha hızlı oldukça, daha fazla oldukça bir bakıyoruz ki verdiği hasar, verdiği zarar daha maksimize olmuş durumda. Şimdi bunu motivasyonla ve işkenceyle ayrı ayrı özetlemeye çalışacağım. Tabii öncesinde dediğim gibi hocamdan bir röportaj paylaşmak istiyorum sizlerle.
<clears throat> Şöyle bir tanım vermiş. Demiş ki hep beraber el vermek, el ele vermek gerek diye bir başlıkta. Sürdürülebilir bir yaşamı seçmek ve onu sürdürebilmek insanlık adına kolay olmayan psikolojik süreçlerden biri olacak gibi görünüyor. Ancak birlik olmak da bizim en büyük gücümüz. Daha öncesinde hep böyle afet üzerine konuştuğumuzda, pandemi üzerine, deprem üzerine, son zamanlarda ekonomik buhranlar üzerine konuştuğumuz zaman biz bunu hep bir artık kitlesel travma olarak yorumluyorduk. Ve bu kitlesel travmanın karşısına koyabileceğimiz tek bir şey vardı: kitlesel güç, kitlesel birlik. Aslında hep böyle bir asrın felaketi olarak nitelendirilen şey bir noktadan sonra asrın dayanışması haline geldi. Ha, bu felaket ve dayanışma kavramlarını birileri alıp kendileri rant uğruna, oy uğruna kullandılar. Bazıları emellerine de ulaştılar ama psikolojik olarak yaratılan buhranlar, yaratılan hasarlar hala bitmiş değil. Bugün itibariyle 11 ay geçmiş, 6 Şubat itibariyle birinci yılı olacak. Biz hala deprem sonrasındaki travmalar üzerine çalışabiliyoruz. Bu da bir noktada mesleğimizin değil ama ülkemizin bence en büyük ayıplarından biri. Diyor ki sürdürülebilirlik kavramı beraberinde içinde bulunduğumuz psikolojik süreci de anlamlandırmaya çalışmayı gerektiriyor. Şimdi hepimiz zaman zaman bazı duyguları yaşayabiliyoruz. Bu duygular genellikle bizde inişli çıkışlı şeyler. Asıl problem özellikle kötücül durumlar için saplanıp kalmamak. Şöyle örnek verelim. Her insan bazen kendini depresif hissedebilir. Evet, depresiflik de bir duygudur. Depresif hissetmek de bir ruh halidir. Asıl problem bu depresif hissetmenin çok uzun hale gelmesi, artık içinden çıkılamayacak bir hale gelmesi ve o depresif hissetmenin yavaş yavaş depresyona evrilebilmesi. Her insan bazen insan görmek istemeyebilir, bazen yalnızlığı seçebilir, bazen insanlarla o sıra için iletişim kurmak istemeyebilir. Kendi kendiyle kalabilir, halk tabirle ben bağın kalmak istiyorum diyebilir. Ama bu durum mesela çok ilerlerse, çok daha uç bir hale gelirse biz bu noktada işte depersonalizasyon üzerine, yani işte insansızlaşma diye Türkçe'ye çevriliyor ama kötü bir tanım. İnsanlardan kaçıngan hareket eden kişiler için kullanılıyor. Ne olur? Depersonalizasyon üzerine oturup konuşmamız gerekebilir. Ya da insanlar bazen gerçeklikle ilgili algılarını böyle küçük küçük anlarda kaybedebilirler. Dalıp giderler, akıllarına bir şey gelir. Sabah uyanırlar, bir rüyayı düşünürler. Akşam uyumadan önce hayal kurarlar. Bunlar normaldir. Bunlar her insanın aslında kendini kısa zamanlarda var edebilmek için yaptığı şeylerdir. Kaçtığı yerlerdir. Ama bu çok daha büyük, çok daha uç bir hale geldiğinde ne olur biliyor musunuz? Biz işte yine aynı şekilde gerçeklik algısından kopmuş oluruz ve derealizasyon üzerine oturup konuşmamız, çalışmamız gerekir. Program üzerinde de aslında aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Hissettiğimiz şeyleri her hafta bir konu belirleyerek konu konu anlatmaya çalışıyoruz.
İnsanlar burada oturup dinledikleri zaman işte obsesif kompulsif bozukluk bölümünü dinlediklerinde "Aa, acaba ben OKB'li miyim?" diye düşünebiliyorlar. Oysa temel amacımız da ruh sağlığı okuryazarlığı yapabilmek var insanlar ya da toplum olarak ruh sağlığı okuryazarlığımızı arttırabilmek var. Çünkü en eksik olduğumuz konulardan biri bu. Bizler baş ağrısından dolayı beynimizde tümör olduğunu telefonlarımızın ekranlarından öğrenen insanlarız. Ya da midemiz ağrıdığı zaman mide kanseri olduğumuzu hemen birkaç bulguda görebiliyoruz. Çoğu zaman insanlar kliniğe geldiklerinde kendi teşhislerini zaten evden kendileri getirmiş oluyor. Oturuyorlar, sizi buraya getiren şey ne oldu diye soruyorum. Hocam bende şu var diyorlar mesela. Bir tuğla gibi bir şey çıkarıyor ve onda onun olduğundan o kadar emin ki, o kadar kesin ki, gerçek ki. Soruyorum hocam nereden geldiniz, kim yönlendirdi sizi, ne oldu, ne bitti? Yani ben bir psikiyatristin yönlendirdiğini ya da bir meslektaşımın yönlendirdiğini düşünüyorum. Bir bakıyorsunuz işte internet üzerinden açmış, bakmış, falanca hastanenin yorumlarını okumuş. Sonra bunların hepsinin kendinde de olduğunu düşününce bir bakmışsınız ki o insan da aslında kendi kendine bir teşhis koymuş. Bunun çok böyle kaçmak istemiyorum ama en büyük örneklerinden biri de depresyon. Aslında bizim 60'larda 70'lerde kullandığımız depresyon tanımına bugün bu şehirdeki, bu ülkedeki, bu dünyadaki insanların belki de tamamı uyuyor. Çünkü hepimiz mutsuzuz belli ölçülerde. Hepimiz az ya da çok bazı şeylerle artık yetinemiyoruz. Hayatımızda bir anlam vardı, onu kaybettik ve onu bulamıyoruz. Aslında bizim depresyon olarak, işte hocalarımızın depresyon olarak çalıştığı vakalar şu anda bizleriz zaten. Bugün bizim depresyon olarak nitelendirdiğimiz, ki bu bir hastalıktır, asla güzellemesi yapılmaz. Ama depresyon olarak yorumladığımız vakalar eskilerin majör depresyonu. Bu da şu demek, eskinin anormali şu anda normal hale gelmiş. Eskinin depresyon tanılı hastası şu anda normal hale gelmiş. Sabah kalkan, işine gücüne giden insanlar haline gelmiş. Ve asıl soru da şu, sürdürülebilirliğin artık bir işkenceye dönüşme noktası da şu. Bunca kahrı niye çekiyoruz? Bu kadar şeyi neden yapıyoruz? Her sabah aynı saatte o alarmın sesini duyup kalkıp işte bir şekilde elimizi yüzümüzü yıkamaya dahi fırsat bulamadan, oturup bir kahvaltı yapabilecek, bir bardak çay içebilecek fırsatı bulamadan niye işe güce koşuyoruz? Akşamın güneşin batış saatine kadar niye çalışıyoruz? Tekrardan yorgun argın eve döndüğümüz zaman neden bu girdabın içerisindeyiz? Ve sonuçta ne elde ediyoruz? Asıl önemli durum bu. Bir maaş mı veriyorlar bize? O maaşın karşılığında ne alabiliyoruz?
Ya da bize bir mesleki doyum mu veriyorlar? Bunun karşılığında biz ne veriyoruz? Hepimizin günü gidiyor, yaşama sevinci gidiyor, gençliği gidiyor. Tüm bu şartlar içerisinde insanların biraz da mutsuz olması ya da zaman zaman kendilerini depresif hissetmeleri çok da aslında tartışılabilecek ya da çok da hayır asla olmaz denilebilecek bir kavram değil. Elbette çok umutsuz konuştuğumun farkındayım. Elbette çalışmak da meslek de kendimizi var etmeye yarayan şeyler. Ama sürdürülebilirlik bir noktada sizi motive etmediği zaman, size aslında bir motivasyon öğesi sağlamadığı zaman sıkıcı hale gelebiliyor. Bugünden somut örnek verip sonra röportaja devam edeyim. Ben 100 bölümdür bu ekrandayım. 100 bölümdür bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. 100. bölüm özelinde ne oldu? İşte kanal ekip olarak oturdular, görüştüler, bir karar kıldılar. Genel yayın yönetmenimiz bir plaket hazırlayalım dedi. Tamam. Bu aslında bizim için bir motivasyon kaynağı. Bu aslında 100 bölümdür o sürdürülebilirliğin bir nişanesi. Bu motivasyonu aldığımız zaman aslında devam edebiliyoruz. Ama hep aynılaşırsa ve elde ettiğimiz şeyler de günden güne azalırsa, örneğin maaşlarımızın enflasyon karşısında erimesi gibi, bu aslında bizim için çok da iyi bir idame süreci olmayacak. Şöyle devam etmiş. Değişen dünyanın yeni ihtiyaçlarına uyum sağlamaya çalışmak, insanlığı şimdiye kadar rahat ettirdiği güvenli alanların ya da fikirlerin dışına çıkmaya zorluyor. Evet, daha öncesinde yine aynı şekilde bu ekranlarda görüşmüştük. Metaverse ile ilgili bir durum vardı. İşte şimdilerde yapay zeka ile ilgili bir durum vardı. Mesleğimiz ne olursa olsun aslında herkes bir süre sonra o mesleğinin elinden alınacağını ve yapay zekanın eline geçebileceğini düşünüyor. Bugün insansız fabrikalar artık bazı ülkeler için yaygınlaşmış durumda ya da bugün ışıksız fabrikalar, daha öncesinde hatırlarsınız endüstri ve örgüt psikolojisi özelinde görüşmüştük. Işıksız fabrikalar aynı şekilde yaygınlaşmış durumda. Yarın bir gün belki de yapay zeka sizi o kadar iyi, o kadar net tanıyacak ki en iyi anlaştığınız, en çok frekansınızın uyuştuğu terapistiniz yapay zeka olabilecek. <clears throat> Şöyle bir soru gelmiş. Peki sürdürülebilir bir yaşama psikolojik olarak adapte olmanın zorluklarını aşmak, bu hayali gerçekleştirmek mümkün mü? Şu an ne yaşıyoruz ve ileride neler yaşayacağız? Aslında soru çok büyük bir soru. Soru hem dünü olan hem bugünü olan bir soru. Şöyle demiş. Yaşam bize olumlu ya da olumsuz yeniliklerle gelirken yepyeni kavramları da beraberinde getiriyor. Buna göre içinde bulunduğumuz zorlu zamanların yeni kavramları işte sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik psikolojisi ya da eko-anksiyete. Sürdürülebilirlik psikolojisi bir sonraki bölümün ya da bir sonraki bölümlerden birinin konusu olacak. Eko-anksiyete ilerideki bölümlerden birinin konusu olacak. Ya da az önce bahsettiğim kavramlardan biri olan ruh sağlığı okuryazarlığı konuklu bir bölümümüzün konusu olacak. O programın konuğu şimdilik hazır diyebiliriz.
Aslında her bir program da kendi içinde o kadar çok kavram barındırıyor ki bir bakıyoruz başka başka programlara da bizler için konu sunabilmiş. Birkaç yorum gelmiş, onları alalım, sonra bu durumu toparlamaya çalışalım. Keko Sadık bir yorumda bulunmuş. Evarbaş, Slavengerm, Heta, Dervaye, Velat, Evarbaş efendim, çok sağ olun. Bizden de sizlere selamlar, hürmetler olsun. Yasemin tatlı bir yorumda bulunmuş. Yeniden merhaba, bilgi birikiminiz ve anlatımınız bizi çok rahatlatıyor. Teşekkür ederiz. İyi yayınlar olsun. Sağ olun, siz de bu kadar bölümdür izlediğiniz için, kıymet gösterdiğiniz için çok teşekkürler. Özcan Sevgi Önal hayırlı yayınlar demiş. Sağ olun, var olun. Sizler de izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle önemli bir tanım var. Diyor ki sürdürülebilirlik en basit tanımıyla bir duygunun, bir durumun, oluşumun ya da davranışın devamlılığı olarak tanımlanabilir. Sürdürülebilirlik psikolojisi ise bireylerin bu değişimler karşısında düşünce, duygu ve davranışlarını anlamayı amaçlarından bunları amaçlayan bir psikoloji dalı olarak karşımıza çıkıyor. Bu alan bireyin ve toplumun sürdürülebilirlikle ilgili sorunları fark etmelerini, anlamalarını ve buna dair çözümler üretmeyi destekliyor. Şimdi bu biraz daha işte ekosistemsel bir röportaj olduğu için aslında doğa bilimleri üzerine yorumluyor ama ben bunu şahıs özelinde bir örnekle açıklamak istiyorum. İnsanların davranışları süreklilik gösterdiği zaman bazen onun yanındaki insanlar bu süreklilik gösteren davranışlardan sıkılabiliyor. Örneğin bir ergenle oturup konuştuğumuz zaman ya babam çok öfkeli diyor. Ne zamandan beridir öfkeli diyoruz. Kendimi bildim bileli öfkeli diyor. Aa, babası aslında öfkesini çok iyi şekilde sürdürebilmiş. Ya da çiftler özelinde oturup düşünebildiğimiz zaman sürdürülebilirlik gibi iyi olan duyguların sürdürülememesi de onlar için büyük bir problem haline geliyor. Şunları çok duymuşuzdur hepimiz sağdan soldan, akrabalardan, aileden. İşte evlendiğimiz zaman böyle değildi. Tırnak içerisinde bu sözü çok duymuşuzdur. Niye? Çünkü evlendiği zaman ve sonrasında o sürdürebildiği ya da sürdürmek istediği şeyi artık yavaş yavaş düşürebiliyor. Aslında ilişkilerin en büyük yıkımı bir noktada motivasyonun azalabilmesi. Motivasyon azaldığı zaman da bunu toparlayabilmek, bunu kurtarabilmek hayli zor oluyor. O yüzden psikolojim özelinde ya da yaptığımız işler özelinde kendimize dönüp dönüp şunu sorabilmemiz lazım. Motivasyonumuz ne durumda? Çünkü kendimizi motive etmezsek o iş bir işkence haline dönüşürse zaten infilak edebilen bir durum haline gelecek. Durum böyle, sürdürülebilirliği az buçuk anlatmaya çalıştım. Son bir yorumumuz var, onu da alacağım. Sonrasında yavaş yavaş birkaç teşekkürüm olacak ve kapatacağım hızlıca. Şimdi 100 bölüm yaptık. Hani bugün bu dakika itibariyle ya ben 100 bölüm psikoloji programı çektim diyebiliyorum. Bu güzel bir his. Ve bu 100 bölümde hani ekranda ben çoğu zaman tektim. Yani 80 bölüm kadar muhtemelen tek çıkmışımdır. Ama bana şimdiye kadar konuk olan, konuk olmasını istediğimde konukluk teklifimi geri çevirmeyen, hatta çeviren, çünkü konukluk teklifimi geri çeviren sayısı çevirmeyen sayısından çok daha fazla. Herkese teşekkürler. Onların gelmeleriyle ve gelmemeleriyle bu program böyle canlı kanlı, somut bir hale geldi. Antropomorfizm deriz biz insanlaştırmayla ilgili duruma. Bu program da aslında bir noktada insanlaştı. Her hafta aynı gün aynı saatte devam ettirebilmek bazı zamanlarda zordu, bazı zamanlarda kolaydı. Bazen hava çok sıcaktı, hani o kadar çok terledik ki bu ışıkların altında artık bitsin bir su içelim diye düşündük. Bazen çok soğuktu, işte üşümeyelim, titremeyelim, canlı yayındır diye düşündük. Bazen çok hastaydık, ilaçla geldik. Bazen bitmesin istedik, yetiştiremedik falan. Birkaç yorum alacağım, birkaç teşekkürüm var. Yorumları alalım, teşekkürü edelim. Sonrasında selamlaşalım, vedalaşalım. Mirzan Rahim Kılıç buradaki sunucularımızdan biridir, büyüğümüzdür, abimdir. Sevgili Haydar Alper Eser'e 100. programı vesilesiyle nice başarılı programlar diliyorum demiş. Sağ olsun, var olsun, hürmet ediyorum. Onun da bu program üzerinde desteği büyüktür. Fikirler vermiştir. Onun çok fazla yayınını izlediğimiz için aslında ondan çok şeyi dolaylı yoldan öğrenmişizdir. Çok teşekkür ederiz kendisine. Firdevs Akan, o da Amed Radyo TV'nin emekçilerinden biri. 100. bölüm için başarılar demiş. Sağ olsun, var olsun. Onun da desteği için, kapıyı açıp gülümsemesi için, önümüze bir bardak sıcak çay getirdiği için teşekkürler ona da. Fatma Kaplan nice 100. bölümlere demiş. Keza aynı şekilde Firdevs gibi ona da çok çok teşekkür ediyorum. Bu kanalda, bu yayında, bu programda emeği geçen herkese teşekkürler. En büyük teşekkür genel yayın yönetmenimiz sevgili Ferhat Mehmetoğlu'na. Aynı şekilde Kadir abiyi de es geçmemek lazım. Kadir Mehmetoğlu'na. Burada çok fazla kriz çıkabiliyor arada. O krizleri hep birlikte yönetiyoruz. İşte bir prompterdan bir mesaj geliyor ya da biz çaktırmamaya çalışıyoruz. Bugüne kadar çaktırdığımız krizler olduysa, hatalar olduysa şimdiden affolunsun. Haftaya aynı gün aynı saatte 101. bölüm özelinde. Artık 100 bölüm olduğu için daha kolay geliyor söylemesi 99'lara göre. Haftaya aynı gün aynı saatte 101. bölüm için görüşmek üzere. Ben emek verdiğimi düşünüyorum. Benimle birlikte emek veren herkesin emeğine sağlık. Sağ olun, var olun. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.